Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla tekrar karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da yeni oyuna gelen EMZ kostümünü aldık. Bugün bu kostümü deneyeceğiz ve biraz yorum yapacağız hakkında. Şu an biraz önce kostümü aldım. Yıldız puanıyla dükkana gelmişti. 500 yıldız puanı istiyordu. Ben de hemen verdim, aldım, var mı dedim, baktım. Gelmiş, hemen dedim alalım. 2000 altın olursa bunu da alacağız ama onu şu an acelesi yok. Bugün mağara arasında bu kostümü deneyeceğiz. Cins cins sesler çıkarıyor ama bakalım nasıl bir kostümmüş. Şimdi bir yorumlayalım önce. Bu parfüm var, markası Z. Çantası var bu mor bir tane, bakın. Kötü kötü bakıyor bize. Bacakları var. Ayakkabısı var, saçı var. Bir de kolları var, evet. Çok mükemmel bir ayrıntı bulduk. Bakın kolları var, görüyorsunuz. Bunun kolu yok. Bakın mesela bunun kolu yok. Bunlar kol değil, bunlar bacak. Bak bu bacak, görüyorsunuz. Evet, şimdi bu kolları olan karakterle biraz oynayacağız. Bakalım nasıl kupa kasabilecek miyiz? Güzel miymiş? Değişiklikler var mıymış? Bakalım ne yapacağız. Bir de bu arada size bir tane videonun spoilerını vereyim hemen. Burada gördüğünüz üzere Jack'i 464 kupa yaptım. Birinci seviye. Bunu 500 ya da 600 kupada birinci seviyeye getireceğim. Onun videosunu atacağım. Bir seviyede 500 kupa Jack olarak. Bir de ondan sonra da yükseltip Türkiye sıralamasına sokmaya çalışacağız. Bakın Jack'in sıralamadaki yeri bakalım kaçtaymış. Jack burada. Ondan sonra buradan geliyoruz. Hemen en alta inelim. Şu an sıralamaya giremedik. Ama gireceğiz inşallah bir gün. Hemen buradan gelelim. Bakın 650 kupa yaparsak bunu sıralamaya sokuyoruz. 650 yaparız umarım. Bakalım deneyeceğiz. İnşallah yaparız. Şimdi 464 kupamız var. Onu da videosunu atacağım size. Onu da izlersiniz. Bu videoya da sizden tamı tamına 5 like istiyorum. Baktım 10 istiyorum, atmıyorsunuz. Bu videoya 5 like istiyorum. İnşallah atarsınız diyelim. Ve yavaştan videomuza geçelim. Şimdi ne yapacağız videoda derseniz, bu EMZ'yi aldık, hem size kupa kasacağız. Bu arada size kulübümü de göstereyim. Kulübümüz 24 kişi oldu. Kupası biraz, bunların kupaları az olduğundan ortalaması düşük. Eren YT, kulüp etiketi J2PP80 JG, katılımı açık, gereken kupası 0. Kulübümüze gelmek isteyen herkesi alıyoruz. 11.000 kupa oldu. Herkesi kıdemli üye yapıyoruz. Kalıcı olursanız şey de olabilir, başka yardımcısı da olabilirsiniz. Videolar da çekebiliriz. Diyelim geri gelelim. Şimdi buna biraz oyun atacağız. Bakalım nasıl bir karaktermiş.
I'm so gonna win everything.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk maçımıza girdik Emz'le. Bununla kasacağız, bakalım ne yapabileceğiz. Burada şey var, kim var, bir tanesi var. Onu alırız inşallah. Bakalım ne yapacağız. Oradan çıkamaz. Adamı bırakmayacağız. Orada Colt var, burada biz.
Oh, I can finally breathe again.
Arada sıkışacak adam. Ama yine de oradan çıkamayacak.
I'm like feeling so attacked right now.
Burası açıldığı iyi oldu. Canlı iyi götürdük. Çok güzel ve adamı aldık. Bakın burada Jackie geliyor. Jackie biraz tehlike. Bizi alabilir. Jackie'yi ben oynadım, sevdim karakteri.
Oh, I can finally breathe again.
Güzel bir karakter. Bununla oynayacağım. Kasmaya devam edeceğim.
Hashtag boring.
Siz de umarım Jackie'yi beğenmişsinizdir. Bu arada 1000 aboneye özel bir seri başlatacağım. 1000 abonede oyunu uygulayacağım. İlk bölümünü orada çekeceğim. Onun da şeyini biraz birkaç video sonra söylerim. Bu adam biraz bizi engelliyor ama
Gotta get rid of that smell. Look at me!
çok güzel, bunu biraz engellemiş olduk.
Not from that angle.
Yoksa oradan bizi bırakmazdı. Bir seri başlatıp onu uygulamayı düşünüyorum.
Hey, chill pill.
Cezalı seri olacak gibi öyle gözüküyor. Kaçtı adam, adam bize troll attı, yoksa onu alırdık.
Gotta get rid of that smell.
Hadi be, Jackie bizi tuttu, yapıştırdı.
Serious?
Bizi çekmeseydi bizi alamazdı. Biz hemen başka bir maça daha girelim. Güzel bir kostüm gibi gözüküyor. Vuruşları zaten aynı, değişme yok vuruşlarında. Ama kostümü güzel, şekli güzel. Ben beğendim, umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz gidin dükkandan alın, ben alamam size. Gidin dükkandan 500 yıldız puanıyla alın.
I'm only here for the trophies.
Hemen bir maça daha girdik.
Try some zombie by me.
Bakalım ne yapacağız bu maçta. Bu Mr. P'yi bir alalım, oturtalım yerine.
I will destroy you.
Çok güzel adamı aldık mı? Çok güzel adamı aldık. İlk adamımızı aldık. Hemen bu kutuyu da kıralım buradan. Buradan bize işletme vurarsa çok kötü olur.
Oh, I can finally breathe again.
Adamın canı çok az, çok güzel. Bu buradan artık çıkamaz, ultimiz de var.
Time to update my blog.
Hadi be, donduk, yoksa alırdık. Ama sıkıntı yok, ya Barley ya biz de onu alacağız. Çok güzel, ikisi birden oldu gördünüz. Ultiyi boşalttık ama adamı korktu. Ultiyi atmasaydık adam bize saldırabilirdi Barley. Barley bizden korktu, diğerine saldırdı. Diğerini öldürdü. Biraz burada bekleyelim. Bakalım adamlar bizi görebilecek mi? Bu maçtan sonra bir menüye dönelim bakalım. Kaç kupa almışız. Güzel bir kostüme benziyor. Şekli falan iyi. Güzel. Aynen. 3 kişi kalmış bu arada.
I can finally breathe again.
Jackie geldi, bizi hemen yakaladı. Hemen bir maç daha atalım mı? Bir bakalım hemen. Hemen bir maça daha girdik.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bu maçı da atalım. Bundan sonra çıkabiliriz.
Try my new perfume.
Burada bir tane Max var. Max bizi alamaz.
Time to update my blog.
Biz alırız Max'i. Bu kutuyu bir kıralım. Hemen diğer kutuya koşuyoruz. Jackie var bir tane.
Take a chill pill.
Eyvallah. Hemen bize kırdı adam. Biz ama adamı. Adam bizi almış beyler. Biz adamı daha fark etmeden adam bizi geldi hemen aldı. 4 kupa yedik, eksi 4. Bu eksi 4'ün acısını çıkarmalıyız. Hemen bir maça daha giriyoruz. Maçı biraz ileri sahnelerinden devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir maça daha girdik. O eksi 4 kupanın acısını çıkarmaya geldik.
Try my new perfume.
Bir tane Frank var burada. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir çatışma var. İzdiham yaşandı. Biz de girdik. Burada bir tanesini öldürdük. En azından bir kille çıkmış olduk. Burada Jackie ile savaşıyor.
Gotta get rid of that smell.
Daryl, biz yetişemedik ama. Şimdi saldırıyoruz Jackie'yi almaya. Evet, çok güzel, Jackie'yi yavaşlatıyoruz. Hadi be, Jackie yine kaçtı bizden. Ve bize yine troll attı. İkinci kez trollü yedik. Kaçamadık. Bu da son maçımız oldu. Bakın, verdiğimiz eksi 4 kupayı geri almış oldu. Hatta bir fazlasıyla çıkış yapalım.
I'm so overpowered.
13 kupa kasmışız. Normalde 12.
About this.
8 kupa kasacaktık. O en sona girmeseydik girdik. 13 kupa oldu. Bu videomuz da böyleydi. Bu Emz'in kostümünü aldık. Adamlar bensiz yapamıyorlar. Emz'in kostümünü aldık. Onunla bir video çekmiş olduk. Güzel kostümdü. Bakın, kolu olan bir kostüm var ilk defa. Normalde diğerlerinin kolu yok ama bunun kolu var. Görüyorsunuz. Bakın, bunun kolu yok. Bunun kolu yok. Bu kol değil. Bunlar bacak.
Bu da bacak. Dört bacaklı hayvan. Ama bunun kolu var. Bu EMZİ kostümünü aldık. Bu videomuz da böyleydi. Bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada son kez kulübümü göstereyim. Kulübümüz 24 kişi, etiketi burada. Katılımı açık, gereken kupa 0. Diyelim, geri gelelim. Bu videoya tamı tamına sizden 5 like istiyorum. Güzel bir karakter çıkarmış olduk. Bu videonun da sonuna geldik. Sağda ve solda iki video olacak. Ortadaki karikatüre tıklayıp da kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.